Kitaplarla aranız nasıl?
Kitaplarla aram çok iyi. Yazarları severəm, kitabları severəm.
Türk sevdiğiniz yazarlardan birkaç tane söyleyebilir misiniz?
Selahattin Ali, Sabahattin Ali, ee, e, bir daha var ya, yani bizde Bəxtiyar Vahabzadə, Nizami Gəncəvi, Məhəmməd Füzuli, bunlar da bizlərdən var da.
Sabahattin Ali.
E, Məhəmməd Füzuli zaten e, dünya yazarları içərisində, Nizami Gəncəvi dünya yazarları içərisində məşhur bir yazarçı. E, Türk yazarları içərisində də yəni biraz unuttum da, yəni üzr dilərəm, kusura baxmayın.
Hiç önemli değil.
Hə, yəni yazarları severəm, kitabı severəm.
Peki Türkiye'yi nasıl buluyorsunuz? Okuma kültürünü nasıl buluyorsunuz? Sizce herkes kitap okuyor mu Türkiye'de?
E, yəni bizcə hər kəs Türkiyə Türkiyədə kitab oxuyur da məncə yox. Yəni mən Azərbaycanlıyam, həm də Türkəm. Yəni əsl əslən Oğuz türklərindən mənəm. Yəni belə söyləyim. Yəni mən kitabı çox sevirəm, türk kitablarını çox sevirəm. Yəni kendim türk olduğuna görə bütün e, kitabları çox sevirəm. Yəni e, bir də ki kendim də universitet bitirmişəm. Yəni akademiya bitirmişəm. Ona görə kitabları çox sevirəm. Hər zaman oxuyuram, hər zaman sevirəm. Yəni belə.
O harikasınız. O zaman ben size K R T T V kitap avcısı olarak Profesör Doktor Ozan Bahar'ın Nasıl Mutlu Olurum isimli bir kitabını hediye etmek istiyorum.
Eyvallah.
Umarım bunu da okursunuz. Rica ederim.
Çox təşəkkür.
İyi okumalar, işiniz tekrardan rast gelsin.
Çox təşəkkür edirəm. Çox təşəkkür edirəm. Allah razı olsun.
Merhaba, kitap okumak sizce hobi midir, gereklilik midir?
Merhaba. Gerekliliktir. Gereklilik çünkü insanların okuması gerekir. Bilmediği şeyleri öğrenmesi gerekir. Onun için bu ancak kitapla olur. Başka bir şeyle olmaz.
Peki sizin kitaplarla aranız nasıl? Şu anda okuma fırsatınız oluyor mu?
Vallahi pek fazla olmuyor ama olunca da okuyorum. Yani
Mesela neden fırsatınız olmuyor şu anda?
ya okumak istemiyorum. Ben bin dokuz yüz yetmiş altı İmam Hatip mezunuyum. Tamam mı? İslamcı kitapları da biliyorum. Yancı kitapları da biliyorum. İşbirlikçileri de tanıyorum. Hepsinin de kitabı var. E onun kitabını okuyup niye zaman harcayayım? Yani
Ama kendinize göre seçebileceğiniz çok güzel kitaplar da var aslında.
var ama Kürtçe kitaplar onlar. Kimse anlamaz yani, <laughs> benim okuduğumu kimse anlamaz. Onlar da yurt dışından geliyor bana.
Kürtçe kitaplar dediniz, doğru mu?
Evet.
Hangi kitaplar?
Ya Mehmet Uzun'un, efendime söyleyeyim, şeyin, bak isimlerini unuttum ha. Ee, Yaşar Kemal'in, ee, Diğer birkaç kişi daha vardı ya. Neyse, onların kitaplarını okuyorum ben.
Peki internette ne kadar vakit harcıyorsunuz? Günümüz teknoloji çağında bir sürü gençlerimiz var. Artık herkes internetle iç içe.
İnternet. Evet.
Muhtemelen sizin de vardır akıllı bir telefonunuz. İnternette vakit harcıyor musunuz? Ne kadar vakit harcıyorsunuz?
İnanın fazla harcamıyorum.
Peki boş zamanlarınızı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Boş zamanlarımı maça giderek, maç yayınlarını seyrederek, e, bu arada hasta bir Fenerbahçeliyim. O, onu hiç kaçırmam maçlarını. <laughs> Evde de televizyon var. E, zaten maçlar bitmiyor ki. Yani Lond- on, e, Hollanda'da başlıyor, İngiltere'de, İsveç'te, Norveç'te, Almanya'da, İngiltere'de.
Siz fanatik maç sever birisiniz.
Ben fanatik Fenerbahçeliyim.
O zaman şöyle yapalım mı? Ben size bir kitap hediye edeyim.
Evet.
Akademisyen, sosyolog, Türk sosyolojisinde Mübeccel Belik Kıray'ın, Yücel Bulut hazırladı bu kitabı.
Kim o? Hı hı.
Belki bu kitapla bir fikriniz değişir, bu kitapla yeniden başlamış olursunuz.
E inşallah. Teşekkür ederim.
Yılda kaç kitap okuyorsunuz?
Şu an hiç okumuyorum. Son iki yıldır hiç okumadım.
Sefillerden sonra ara mı verdiniz?
Evet.
Ne yapıyorsunuz peki? E, hafta sonunuzu veya boş vakitlerinizi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Genellikle arkadaşlarımla dışarı çıkıyorum. Telefonla vakit geçiriyorum. Dizi, film. O şekilde.
İnternette ne kadar vakit harcıyorsunuz?
İki saat falan günde.
İki saat.
Telefonla yani.
Peki en çok sosyal medyada mı vakit geçiriyorsunuz yoksa bir araştırma halinde misiniz? Neler yapıyorsunuz internette?
Sosyal medya tamamıyla. Bir araştırma falan yapmıyorum. Boş geçiyor yani.
Peki o zaman şöyle sorayım. Siz daha önce Sefilleri okudunuz ve etkilendiniz. Kitap okumak neden önemli ve neden biz şu anda okuyamıyoruz diye sorayım. Çünkü hepimizin aslında yaşadığı bir durum. E, kimimiz bahanelere sığınıp ya fırsat bulamıyor diyor ya da psikolojik rahatsızlıklar denk geliyor, ekonomik ekonomik sıkıntılar vesaire, birçok böyle saymamız gereken bir sürü şey oluyor. Ama bunların hepsi tabii ki bence biraz bahaneye kaçıyor.
Evet. Bahane evet. Ya çoğunluğu da bahane değil aslında. İnsanlar çok stresli bir yaşam altında şu an. Hani şartlar gerçekten zor. Ben dikkatimi toplayamadığım için okumuyorum şu an. Bir de diğer insanlara şöyle bir etkisi olmuş olabilir. Instagram'da yedi saniyelik, on saniyelik bütün videolara alıştıkları için hiçbir şekilde dizi film bile izleyemiyorlar şu anda. Yani ben öyle gözlemledim.
Ha, odaklanamıyoruz diye düşünüyorsun.
Bunun aynen hem odaklanamıyoruz, dikkatimizi toplayamıyoruz. Bu şekilde yani.
Aslında haklısınız, evet, odaklanmayla ilgili birçok insanda evet sıkıntı olabiliyor.
Dikkat problemi var evet insanlarda. O şekilde yani.
Hiç hayatında bir kitap okudun mu?
Abla okudum, çok sıkıldım. Beş dakika sonra elimden attım ben o kitabı.
Hangi kitaptı?
Hangi kitap? Ne diyorlar ona, bir tane vardı ya.
En son ben beş yıl önce Peter Pan'ı okudum, başka başka okumadım ya.
Hayır. E, Peter Pan, Peter Pan. Ben de onu okudum abla. Ben de Peter Pan okudum. Attım onu dedim. Olmuyor. En iyisi telefon.
Bir baktım abla, bir baktım Johnny havada uçuyor, anlatıyorlar. Ondan sonra başka bir dünyaya gidiyor. Ondan sonra korsan var, ee, peri var, uçuruyor onları falan filan.
Gülü solduruyor, molduruyor, bir şeyler yapıyor. Helal.
Mesela şöyle bir şey geldi benim aklıma.
Hikaye bunlar.
Kitap okursanız size işte şu kadar para veriyoruz deseler o zaman kitap okur muydunuz?
Ablacığım yok ya, para için her şey yapılır mı?
Kırım full kitap.
Yılda kaç kitap okuyorsun?
Ya çok okuma alışkanlığım yok ama başlıyorum hep yarım kalıyor. Hep yarım. <laughs> Ya oku da ne okursan oku ama oku. İstersen red kit oku. Ama bir şey oku. İnsanlar bu alışkanlığı kazanması lazım.
Nasıl kazanabiliriz?
Okuyacak.
Ama birçoğu okurken sıkılıyorum diyor. Kitap okumak uykumu getiriyor diyenler var. İşte uykum gelince kitap okuyorum diyenlere rastladım. Siz de mi öylesiniz?
Ben de öyleyim. Sayfanın altını zor görüyorum ama okumaya <laughs> çalışıyorum. Yani o şey, o göz tembelliğiyle ilgili galiba. Yani e, çok okuma alışkanlığı olmadığı için okuldayken de öyleydim ben. Diyorlardı ki mesela çay içersen uykun açılır. Ben çay içiyordum, sabaha kadar uyuyordum ondan sonra. <laughs> Ya kişiden kişiye göre değişir ama okuma alışkanlığı bambaşka bir şey. Mutlaka olmalı. Ya bir insan ayda en azından bir kitap bitirmeli en azından.
Çok teşekkür ederim. Elimde son bir kitabım kaldı. Sevtap Çaban'dan Kadınım Ulan isim, e, isimli bir kitap. Umarım bu kitapla da siz...
Ya benim hanım da bana aynı şeyleri kadınım ulan diyor. Daha beni konuşturmuyor bildiğin gibi değil.
İyi o zaman denk geldi, siz de eşinize böyle gösterirsiniz.
Ne kadar güzel. Siz her gün gelin, ben sizden bir kitap alayım böyle her gün. <laughs>
Her hafta programımızı yapıyoruz. K R T T V Kitap Avcısı programını da takip edebilirsiniz.
E inşallah.
Sevgili izleyiciler, bize ayrılan sürenin ne yazık ki sonuna geldik. Haftaya yeniden yeni yazarlarımızla birlikte karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.